Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, daha önce ahirete iman ve ahiretin ahvaliyle alakalı yaptığımız sohbetlerde ölüm olayı, kabir hayatı, tekrar dirilme, mahşer, haşır, mizan, hesap gibi konulardan bahsetmiştik. Bunların hepsi ahiretin ahvali ve bunların hepsinin yaşanacağına biz inanıyoruz, iman ediyoruz. Bugün hesap işleminden sonra, yani kişiler hesaplarını Rabbine verip kiminin defteri sağından, kimininki solundan veya arkasından verildikten sonra Allah Resulüne bahşedilen bir nimetten, tabi Allah Resulü'nün şahsında biz ümmeti Muhammed'e de bahşedilen bir nimetten, Kevser havuzundan bahsetmeye çalışacağım. İslam literatüründe havuz, ahirette Allah Resulüne tahsis edileceği bildirilen büyük bir havuzun adıdır. Kevser ise Resulullah'a tahsis edilmiş, bütün cennet ırmaklarının kendisinden doğduğu büyük bir su kaynağını veyahut da büyük bir nehri ifade etmektir. Arapçada havuz manasında havz ve Kevser kelimeleri ayrı ayrı kullanılırken Türkçemizde bu kelime Havz-ı Kevser şeklinde tek bir terime dönüşmüştür. Kur'an'da havz kelimesi geçmemektedir. Ancak Kevser kelimesi müstakil olarak Kevser suresinde geçmektedir ki Estaizu billah İnna e'taynâkel kevser Sadakallahu azim. Muhakkak ki biz sana Kevser'i verdik buyurulmaktadır. Buradaki Kevser genellikle işte bahsetmiş olduğumuz Havz-ı Kevser olduğu müfessirlerimiz tarafından bizlere bildirilmiştir. Tefsirlerde Kevser kelimesine peygambere cennette bahşedilen nehir anlamının yanında birçok anlamlar da verilmiştir. Yani nübüvvet gibi bol nimet manasında birçok manalar verilmiştir müfessirler tarafından.
Ancak Allah Resulü aleyhisselam Kevser'i Rabbinin kendisine vaat ettiği bir nehir şeklinde açıklamıştır. Bu nehrin üzerinde faydası, hayrı çok olan bir havuz bulunduğunu ve kıyamet gününde ümmetinin bu havuzun etrafına geleceğini bildirmiştir. Müslim'de geçer bu hadis. Enes radıyallahu anh ise bir rivayetinde şöyle anlatır. Bir gün, ey Allah'ın Resulü, kıyamet günü bana şefaat et dedim. Allah Resulü inşallah şefaat edeceğim buyurdu. Ben tekrar sizi nerede arayıp bulayım dedim. Bakın değerli kardeşlerim, öyle bir iman var ki Allah Resulü şefaatinden bahsettiğinde sahabi o kadar inanıyor. Gözüyle görmüşçesine inanıyor ve Allah Resulüne ya Resulallah bana şefaat et dediğinde Allah Resulü tamam şefaat ederim dedikten sonra o gün ben seni nasıl bulayım ey Allah'ın Resulü diyor. Allah Resulü beni aradığın zaman sıratın üzerinde ara buyuruyor. Enes bin Malik radıyallahu anh size orada rastlayamazsam ya Resulallah dediğinde Peygamber Efendimiz mizanın yanında beni ara buyuruyor. O hesapların görüleceği, mizanın kurulacağı yerde beni ara. Orada da size rastlayamazsam ya Resulallah diye sordum diyor Enes bin Malik radıyallahu anh. Öyleyse yani beni orada da bulamazsan havzın yanında beni ara. Havzın yanında beni ara. Zira ben üç mevkinin dışına çıkmam buyuruyor. Kıyamet gününün dehşetinden değerli kardeşlerim, insanlar o hesabın zahmetinden, oranın zorluğundan o kadar susayacaklar, o kadar e, hararet basacak ki böyle bir su arayacak. İşte herkes ümmet Muhammed Peygamber Efendimizin havuzuna koşacak. Diğer peygamberlerin de kendi ümmetleri için havuzları olacak, kevserleri olacak ama Peygamber Efendimizinki Kevser havuzu en büyüğü olacak. Çünkü ümmet olarak da en kalabalık ümmeti Muhammed olacak. Peygamber Efendimiz aleyhisselam hadis-i şeriflerinde Kevser havuzunun uzunluğuyla, büyüklüğüyle alakalı da benim havuzum buyuruyor Allah Resulü, bir aylık yürüyüş mesafesi kadar büyüktür buyuruyor.
Suyu sütten daha beyaz, kokusu miskten daha hoştur. Bardakları da göğün yıldızları gibi çoktur. Kim ondan içerse bir daha ebediyen susamaz buyuruyor. Muhtelif rivayetlerde yine söz konusu nehirle alakalı etrafı incilerle örülmüş, kubbelerle çevrilmiş, suyu gümüşten daha beyaz, miskten daha hoş kokulu, baldan daha tatlı gibi özelliklerle vasıflandırılmıştır. İşte böyle bir nimete insanlar elbette ki koşacaklar. Ama insanların bir kısmına bu sudan içmelerine izin verilmeyecek. O insanlar Havz-ı Kevser'den faydalanamayacaklardır. Peygamber Efendimiz aleyhisselam, ben havuzun başına sizden önce varacağım buyuruyor. Yani ümmetini havuzunun etrafında bekleyecek. Bana sizden bazı kimseler yükseltilip gösterilecek. O kadar ki eğilsem onları tutarım ama hemen geri çekilirler. Ey Rabbim, bunlar benim ashabım, bunlar benim ashabım derim ama bana senden sonra bunların ne yaptıklarını sen bilmezsin buyrulur. Buyuruyor Peygamber Efendimiz. Başka bir rivayette ben de dini benden sonra değiştirenler rahmetten uzak olsun, rahmetten uzak olsun derim buyuruyor. Başka bir rivayette yine Peygamber Efendimiz ben havuzumun başında bekleyerek sizden oraya gelenlerin kimler olacağına bakacağım. Vallahi bazı kimselerin bana ulaşmalarına engel olunacak. Kevser havuzunun yanına gelinmesine engel olunacak. Ben Ya Rabbi onlar benden, onlar benim ümmetimdirler diyeceğim. Yüce Allah Celle Celaluhu sen onların senden sonra neler yaptıklarını biliyor musun? Allah'a yemin olsun ki diye Rabbimiz şanına yemin ederek onlar ökçelerinin üzerine geri geri döndüler buyurur diyor Efendimiz Aleyhisselam. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, Kevser Havzı büyük bir nimet. Ama ümmeti Muhammed ondan faydalanacak. İnkarcılar faydalanamayacak. Yine İslam alimleri arasında Kevser'in sırattan önce mi sonra mı olacağı konusu da tartışılmış. İslam alimlerin cumhurun çoğunluğuna göre Kevser havuzu sırattan önce yaşanacaktır. Ama bu arada Kurtubi gibi bazı İslam alimleri biri sırattan önce biri sırattan sonra olmak üzere iki havuzun bulunduğunu ifade edenler de olmuştur. Kaynaklarda değerli kardeşlerim, havuz ve Kevser'le ilgili hadisleri sayıları elli ile seksen arasında değişen sahabinin rivayet ettiği kaydedilmektedir. Alimlerin çoğunluğu havzın gerçek olduğunu ve bu konuyla ilgili hadislerin mütevatir veya meşhur kabul edildiğini, dolayısıyla Kevser havuzunun varlığına inanmanın gerekli olduğuna dair bizlere açıklamalarda bulunmuşlardır. Sonuç olarak Said Havva gibi bazı İslam alimleri demişlerdir ki, havuzla ilgili hadislerin sayısı mütevatir derecesine ulaşmıştır. Yani inkarı aklen ve naklen mümkün olmayacak derecede sağlam rivayetler vardır. O kadar çok rivayet vardır. Bundan dolayı Said Havva der ki, havzın varlığını inkar edenin küfrüne hükmedilirdir. Allah korusun. Evet değerli kardeşlerim, havuz konusunu yani Kevser konusunu özetleyecek olursak bizler şuna inanıyoruz. Peygamber Efendimiz'e ait büyük bir havuz olacak veya bir nehir olacak. Bu havuzun veya nehrin suyu baldan tatlı olacak. Köpük gibi yumuşak olacak. Tatlı olacak. Baldan daha tatlı olacak. Kokusu miskten daha tatlı olacak. Daha güzel olacak. Ve Peygamber Efendimiz aleyhisselam ilk önce havzunun etrafına varacak, orada ümmetini bekleyecek. Ümmeti Efendimiz aleyhisselamın yanına hak eden kişiler varacak ve orada Peygamber Efendimizle birlikte Kevser havzından yudumlayacak. Efendimizle birlikte orada sohbet edecek.
Biz müminler için bu büyük bir nimettir. İnşallah Rabbim cümlemizi bu nimete nail eylesin. Ahirette Kevser havuzundan yudumlamayı cümlemize nasibi müyesser eylesin değerli kardeşlerim. Cumanız mübarek olsun değerli kardeşlerim.